Dostlarım herkese tekrardan selamlar. Bugün sizlerle birlikte Ancient görevi deniliyor, Koa görevi deniliyor ve işte Volcanus görevi deniliyor. Bu göreve bir açıklık getirmek istiyorum. Bunu anlatacağım ve yanı sırasında çekilişimizin sonucunu yayınlayacağım. Şimdi çekilişimin sonucuna hızlı bir şekilde geçelim. Sizi bekletmek istemiyorum. Evet dostlar, o yaptığımız çekilişin şimdi sonuçlarını hep birlikte alacağız. Ben şöyle isimleri yazmıştım. Şöyle göstereyim, on beş kişi katıldı ve birinci kişiye Bloodthirsty, ikinci kişiye Eternal Pixie, üçüncüye de aynı şekilde Eternal Pixie vereceğiz. dörtten sekize kadar olan kısmı ise de her kişiye birer tane Snowman vereceğim. Şimdi çekilişimizi yapalım, çok fazla uzatmayalım. Tabii sizden şunu da isteyeceğim. Bunun gibi çekilişlerin devamını gelmesini istiyorsanız bunu yorumlarda belirtip bana da destek olmak için abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Katılan herkese teşekkür ederim. Umarım gerçekten ihtiyacı olan birine çıkar. Şimdi çekilişimizi yapalım o zaman. Evet, on beş kişi var. Son kontrollerimi sağlıyorum. Yedek, evet, yedek kişi sayısında sekiz yapıyorum. Aynı kişi birer kez katılabilir şekilde ayarladık. Tamamdır dostlarım, yorumlarımız hazır. O zaman kazanı belirlemeye geldi sıra şimdi. Biz lafı uzatmadan çekelim. Haydi bakalım, ben de çok heyecanlıyım, ilk çekilişim. Kazanı belirle. Evet. Birinci darbeli makkabı Bloodthirsty çıktı. Şöyle yanda da hemen göstermek istiyorum. Darbeli makkap. Ben notlarımı alıyorum şu an. Kemal arkadaşımıza Eternal Pixie, Elite arkadaşımıza Eternal Pixie çıktı ve diğer arkadaşlarımıza ise Snowman çıktı. Yedek tahliller kısmına da gelirsek dediğim gibi on altı, on altı kişi olmadığı için sekizinci kişi çekmedi. Aynı şekilde ben bunu ekran görüntüsü alıyorum zaten. Videodayız aynı zamanda. Şunu da ekran görüntüsü alalım. Şöyle yapalım. Evet, ekran görüntüsünü de aldık. Kaydedelim. Çekiliş sonuç yazalım. Evet dostlar, kazanan arkadaşlar bana ulaşsınlar. Hangi şarttan ulaşacaklar onu da göstereyim hemen. Help buton gördüğünüz gibi. Buna mesaj atın, bir şekilde ulaşın. Ben bunu üç gün boyunca açık bırakacağım. Dostlar ayın on beşine kadar kazananlar bana ulaşmasını istiyorum. Şimdi kaldığımız yerden videoya devam edelim. Evet dostlar, tekrardan görevlerimize şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dostlarım ben Naxi'deki Union Member'dan görevi kabul edeceğim şimdi. Şöyle göstereyim. Bize diyor ki yeni bir kapıdan bahsediyor. Bu görevi kabul edeceğiz. Exit dedik. Exit dedik. Buradan Ronda'ya gireceğiz. Ben Ronda'dakini yakın buluyorum kendime. Şimdi ben burayı geri dönüşüm seçeceğim. Hızlı bir şekilde gidip gelmek için. Ve burada da Union var. Buradan Coast'a gideceğim. Dostlarım bu görevi neden yapıyoruz? Ona açıklık getireyim bir de. Şimdi gideseye kadar. Bu görev bize sınırlı olsa dahi, e, tam sınırını bilmiyorum ama bize artı bir strike veya defans küpü veriyor ve yüzde yüz geçiriyor. Yani artı on dokuz bitiminiz varsa patlamadan artı on dokuz yapabiliyorsunuz. Şimdi evet, görevi tamamladık. Şimdi ne yapacağız? İçeri girelim mi? Bir saniye. Evet, giremiyoruz. Geri dönüşüm atacağız. Hemen hızlı bir şekilde sohbetimize devam edeceğiz gittiğimizde. Ve dostlar buradan Günlük aldığımız görev sayesinde bize bir tane fragman ve Deva Blazing veriyor. Şimdi ben buradan görevi tekrar kabul edeceğim. Diğer bir görevi. Yaklaşık bunu üç kere veya dört kere yapacağız. Hızlı bir şekilde bunları halledeceğiz şimdi. Ben sizler için konuşmadığım kısımları tabii ki hızlandıracağım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi partideyken giremiyorsunuz. Partiden çıkmanız lazım. Çıktık. Tıklayalım easy'ye. Şöyle gerekli birkaç çiftimizi açalım. Şöyle şunları basalım. Dostlarım bu arada benim bu çarım öylesine bir çar. Aldım yanıma petlerde ise öylesine itemler alıp o şekilde gelmiştim. Hızlandıracağım için sizler için sorun olmayacaktır bu kısım. Evet dostlar, Volcanus'un son katına geldik. Bahsettiğim görev açıldığında bu son katta bir tane koala diye bir yaratık çıkacak. Zaten sizler onu görünce anlayacaksınız. Şu an bende çıkmayabilir, o yüzden söylüyorum önden. Evet, boss'umuzu avladık. Şimdi geri dönüşüm basacağız. Görevi teslim edelim. üç kere daha görev alacağınızı hatırlamıyorsam. Evet dostlar, tekrardan Quest'a geldik. Ben buraya yakın olduğu için tercih ediyorum demiştim size dediğim gibi, çünkü her yerde var bunlardan. Ve Saklıköy buff'ımızı tazeledik. Saklıköy'ü açtık yeni bir tane. Üzerimizde yoktu. Şöyle toplayalım mobları bir araya. Evet dostlar, şimdi diğer katları da hızlı bir şekilde dönelim. Son kata geldik. Görevi tamamlayıp, daha doğrusu katı tamamladıktan sonra görev teslim edeceğiz. Görevi teslim edelim ve yeni görevimizi kabul edelim. Aynı şekilde Quest'a gireceğiz tekrar. Tekrar gireceğiz. Şunu unutmayın ki bu görev olduğu için dört kere veya daha fazla girebildik. Ama diğer günlerde sadece yirmi dört saatte bir kez girme hakkına sahipsiniz. Ben easy seçiyorum görevi göstermek için.
Dostlarım, o dediğim bahsettiğim görevde ise şurada bir tane koala çıkıyor. Karbonçul yani. Onu avladığımızda görev tamamlanmış olacak. O da her girdiğinizde çıkmayabilir ama yüksek ihtimalle görevi kabul ettikten sonra en fazla bir veya iki gün içinde karşınıza çıkacaktır. İçinden aldığımız drop gerçekten önemli. Size bahsettiğim gibi. Şimdi geri dönüşüm atalım, görevi teslim edelim. Evet dostlar, bu son görev olması lazım. Aynı şekilde döneceğiz. Bir kere daha bu kısmı olduğu gibi hızlandıracağım sizler için. Dostlarım, bir de Volcanus kart denilen bir kart var. Daha doğrusu bunun koleksiyonu var. Koleksiyonu bize artı bir taming veriyor dostlarım. Artı bir taming, yani on yedinci seviye bir taming skilliniz var. Veya şu an on gibi gibi onu on bir yapıyor bu koleksiyonu tamamladığınızda. Görevi kabul ettik. Sanırım bu son görev. Evet. Diyor ki bunu Ronda'daki B D muhafızın yanındaki N P C'ye te- teslim et. Video şimdi bunu teslim edeceğiz. Bakın dostlarım, bizim bahsettiğimiz görev, bu görevi teslim ettikten yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam üç gün içinde bu N P C'de tekrar çıkıyordu. Bu görevi almanız gerekiyor buradan. Bunu teslim ettikten sonra başka görevimiz kalmayacaktır. Bir gidip yine kontrol etmekte tabii ki fayda var. Hızlı bir şekilde kontrolümüzü sağlayalım. Evet dostlar, görevimiz bu kadardı. Burada Volcanus'ta Volcanus kitabı bu. Daha doğrusu Volcanus'ta ne olduğuna dair bilgiler olan bir kitap bu. Anahtarımız ne işe yarıyor ona bakalım. Herhangi bir işe yaramıyormuş. Sadece görev itemi. Dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bana destek olmak için abone olmayı unutmayınız. Ve buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlarda hangi konuları çekmemi istediğini belirtirseniz ben o konulara öncelik vereceğim. Şimdiden teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla, iyi oyunlar.